Herkese iyi akşamlar. yirmi Mart Çarşamba İstanbul At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Ee, yarın İstanbul ve Urfa yarışları var. Urfa'ya zaten yorum yapmıyoruz. Hani çok da e, yapılacak bir yarışlar da değil. Ama birçok yarışsever de seviyor. Ee, ben İstanbul için yorum yapacağım. Bugün e, Vural Bey İstanbul için yorum yapmıştı zaten. Ama e, ben yorumdan ziyade size küçük bir kupon vermeyi düşünüyorum bugün için ve nedenleriyle anlatacağım. Ee, Vural Bey'in de çok değerli yorumları oldu. Ona da buradan e, sevgiler. Onun videolarında, videosunu da izleyin. Kafanıza yatanı oynayın. Ben biraz sürprizli bir kupon vereceğim. Ee, gerçekten biraz sürprizli bir kupon olacak. O yüzden de e, bunu değerlendirirken de ona göre değerlendirin. Çünkü yarın İstanbul'da e, ters köşe de yapabilirler. Yani birçok yarışsever yarın favori haznesindeki isimlere gidecek ve e, bir bakarsınız ters isimler gelir. Ben de o ters isimleri e, birazcık dillendireceğim burada. İlk iki koşuya da yorum yapmayacağım arkadaşlar. Yani altılı dışı yarışları çok e, çalışmıyorum yani. İşin aslı çok fazla da bakmıyorum. Çünkü altılı önemli bizim için. Bu altılı dışı yarışlarda bahis oynadığınızda da siz kendi inandığınız isimlere gidebilirsiniz. Yani handikap on beş bir mücadeleyle başlıyor yarış. Ee, ilk ayaktan da ben banko ile başlayacağım. Handikap on beş, bin üç yüz mesafe sentetik bir yarış. Benim banko adayım da dokuz numaralı Sanduhan. Ee, Safkan hayatında çok hazır olmadan koştuğu yarışların içerisinde Las Tango'ya geçildiği bir yarışı vardı. Fakat son katıldığı yarışında bin üç yüz mesafeyi bir on sekiz kırk bir ile koşarken, ki burada görünüyor, çok da rahattı. Ee, Safkan artık at, yani yarış atı olduğunun farkına varmış diyebilirim. Ee, yine Las Tango'da tabii ki onu bir yarışında geçti. Şurada Las Tango'nun kazandığı yarışta Sanduhan'ı burunla geçmişti. Ama o gün için Sanduhan çok fazla ön tarafa erken sarkıp hani yarış içerisinde bütün mermisini sekiz yüzlerde falan sıkmıştı. Zaten yani teslim olacağı belliydi. Las Tango'da yaptığı o etkili sprintte Mehmet Kaya'yla gelip Sanduhan'ı geçmişti. Yarın için ben Sanduhan'ın daha da üstüne koyduğunu düşünüyorum. Yani Safkan artık e, tamamıyla bir yarış atı olduğunun farkında ve kilo olarak da elli üç buçuk kilo gibi bir kiloyla koşacak. Maiden yarışını kazanırken de görmüşsünüzdür. Çok rahat yani. E, burada e, tabii rakipleri yok mu? Bir sürü rakibi var ama ben dediğim gibi yarın e, özel bir kupon olarak size söyleyeceğim bunu. Yani bu yorumu. Onun içerisinde de dokuz numaralı Sanduhan, ben ilk ayaktan banko ile başlamak istiyorum ki diğer koşularda e, elimde birazcık sermayem olsun. O yüzden de e, Erhan Aktuğ kardeşimizin de ısrarla bindiği, üç yarışlık bindiği ve birini kazandığı atı da çözdü. Artık yarın da bu kiloyla e, bu rakiplerini geçmesi benim için normal sonuç. E, Sanduhan net bankom arkadaşlar.
Geldik günün ikinci ayağına, e, günün de dördüncü koşusuna şart dört bir mücadele bin beş yüz sentetikte koşulacak. Vedat Abiş'in bir Kando ısrarı devam ediyor. Ben de bu ısrarına hak veriyorum. E, çünkü Safkan son katıldığı yine şart dört yarışlar vardı. Şöyle bir bakacak olursak yine yarış katıldığı şart dört yarışında Dragon Son e, Ride the Lightning'in arkasında hemen bir on sekiz altmışla geldi ve üçüncü olmuştu. O yarışta Assassino da vardı. Assassino da Kando'nun gerisinde kalmıştı. Ee, yine burada tabii ki şart dört olması itibariyle handikaplara da bakmamız gerekli. Bu handikapların içerisinde de yedi numaralı Flying Space ve iki numaralı Street Runner var. Ee, ben bu iki safkanın da hani özellikle Street Runner'ın hani üç yarış koştuğu halde altmış bir handikapa çıkması çok önemli. Ee, yine Flying Space'te geçen sezonda açık yarışlarda izlediğimiz bir isim. Ee, ama ben hem şu an için çok hazır, pişkin olduğunu düşündüğüm Kando'yu, hem o ilk iki yarışındaki o çok güzel yarışın arkasından bugün bir de kapalı gözlük ilavesi takılacak olan Street Runner'ı ve yedi numaralı Flying Space'i birbirinden ayırmadım arkadaşlar. Bu üç isim burası için bende yeterli. Ee, kapalı gibi de duruyor. Hani üç isimle burayı rahat rahat geçeceğimi düşünüyorum. O yüzden de sıralamam beş, iki ve yedi şeklinde günün ikinci ayağında. Geldik günün üçüncü ayağına, iki bin mesafe sentetik bir yarış. Yarın büyük ihtimalle bütün yarış severler ya da birçok yarış sever, hani çok fazla kişi de burada iki numaralı Bonibon ve altı numaralı bizim için yazıp rahat edeceğini düşünebilir. Ee, öyle de olabilir. Şimdi olmaz demiyorum arkadaşlar. Ben de yarın kuponuma ekleyeceğim bu iki ismi. Çünkü e, Bonibon ve bizim için son katıldıkları son bütün yarışlara neredeyse beraberler. Ama e, işte yarın mesafede iki bine çıkıyor. Ben Bonibon'un birazcık mesafeyle ilgili sıkıntısı olduğunu da düşünüyorum işin aslı. Bizim için de aynı keza ben de mesafe olarak e, çok fazla sevmediğim bir mesafede koşuyor. Yani Safkan'ın sevmediğim mesafede olduğunu düşünüyorum sadece. Ve yarış kazanma anlamında da bu safkanların ikisi de son on yarışlarında ikişer kere kazanabilmiş isimler. Tabi buradaki isimler de tabi zorlu yarışlar. Şimdi dişi yarışı burası. Buradaki isimler de zaten ee, çok fazla yarış kazanan isimler de değil. Yani handikap olarak da baktığımda kısa vade altı dişi bir yarış. Bence sürprize açık bir yarış. Şimdi Bonibon bizim için yarın büyük ihtimalle yüksek A G F'lere çıkacaklardır. Tabii bizim ee, bu üstündeki jokeylerimiz ya da e, bu sistemi kuran kişiler ya bu iki tane at gelirse ne olacak? Yani çok mu bir şey değişecek? Değişmeyecek. O yüzden de ben e, altılıyı biraz daha paraya götüreceğim yarışın burası olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki iki ve altı olmazsa olmazlarım. Fakat ben Heart of Üsne'yi Son yarışında iki sıfır dört içerisinde koşan altmış kilo ile yarışa katılan Anadolu Prensesi o gün geçtiği erkek rakipleri ellişer kiloydu arkadaşlar. Yarın içi kilo kiloya yakaladığı dişi rakipleriyle koşuyor. Ben yarın Anadolu Prensesi'nde muhakkak altılımda bulunacağım. Heart of Hüsne gibi. Yine verdiği yüz yirmi dokuz günlük araya rağmen çalışmalarını çok beğendim. beş numaralı Splendid ve yarın yarışın yükünü çekeceğine inandığım, ön tarafta boş kalacağı, e, kalabileceğini düşündüğüm yedi numaralı Honor'u da ekleyeceğim. Ben bu yarışta sürpriz arayacağım arkadaşlar. Sıralamam iki, altı, bir, üç, beş ve yedi şeklinde olacak günün beşinci koşusunda. Geldik günün altıncı koşusuna, kısa vade sekiz, D bir yarış, e, bin beş yüz sentetikte koşuluyor. üç tane Kaysberg, iki tane de e, devlet arasından isim var. Şimdi üç Kaysberg dedim. Şimdi aklınıza şey gelebilir. Ya bu Bay Taylan Kaysberg mi? Ya da hangisi Kaysberg diye düşünebilirsiniz. Tabii ki Alkanlı Çelik Murat Kaysberg'ken Bay Taylan'ın da anne hattından, yani e, Artvin güzeli bir Kaysberg temsilcisiydi. O yüzden bu safkanlar grup üç yarışlara pek giremiyorlar. Bunların hakları kısa vade sekiz yarışlar, kısa vade dokuz yarışlar yasak yani. Kaysberglerin bu yarışlara girmeleri yasak diye biliyorum ben. Entersonel yarış olmadığı takdirde. O yüzden de yani kısa vade sekiz yarışı bulmuşlar. Yani büyük ihtimalle hüküm ve zincir koparan da e, yarış içerisinde Türkiye'de yani çok fazla reklam yapılacak. Aman aman bunlar gelecek denecek atlar. Gelmez demiyorum ama yarın ben altılıyı da küçültmek adına riske gireceğim kendi altılıma. Ee, iki numaralı Alkanlı çok formda. bir numaralı Baytaylan mükemmel formda. Ben bu iki safkanı yazıp buraya geçmek istiyorum arkadaşlar ki hem e, altılı anlamında, yani maddi anlamda çok fazla sarsılmayalım. Hem de yarın Kaysberglerin bu yarışta e, kısa vade sekiz olması itibariyle öncelik alacağını düşündüğümden tabii ki ben buraya iki bir, bir iki benim için yeterli arkadaşlar. Ben hüküm ve zincir koparanı yazmak istiyorsanız da yazın derim sadece. Geldik günün yedinci koşusuna, handikap on altı H bir bir yarış ve bin dört yüz mesafede koşulacak. Benim burada da favorim dokuz numaralı King Ranger. Neden King Ranger? E, Safkan'ın son katıldığı e, yarışları beş ve sıfır sıfır çektiği yarışlarında Dilbağı vardı bu isimde. Daha önceki katıldığı üçüncü, dördüncü ve üçüncü olduğu yarışlarında da Dilbağı yoktu. E, şimdi Ali Kaçmaz da bu Safkan'ın hani üçüncü olduğu yarışlarına baktığımızda da üstünde en iyi koştuğu yarışlarını Ali Kaçmaz da koşmuş. Şimdi Grand Prix yarışında Little Frankie'yi geçmiş bu isim. elli bir buçuk kilo ile Ali Kaçmaz'la. Daha öncesinde yine bir uzun mesafeye girmişler. Handikap on beş bir mücadeleye Gonzalo'nun arkasında üçüncü kalırken ikisi de iki sıfır yedinin içerisinde koşuyor ve Jacoboy Little Frankie'ni geçiyor. Bu safkan son şöyle bakarsanız eğer dört yarışında da Dilbağ var bu isimde. Yani şimdi e, Safkan'dan Dilbağ'ını çıkartmışlar ve arada da bir otuz beş günlükte bir geriye almışlar ismi. Ve otuz beş günlük arada da çok güzel galoplarla Safkan artık hazırlanmış ve bu yarışı da hani e, arada yarış mı yoktu on dört on beş vardı. Girebilir. Handikapı kaç, daha yarış kazanmadı otuz yedi. Ama gelmiş bu yarışa girmiş. Ben ilk sıradan günün en büyük sürprizini yapabilecek isim olarak ki yarın sonuncu at çıkar burada arkadaşlar. Yarın ya bekleme yapabilir Ali Kaçmaz ya da öne gidip yarışı süratlendirebilir. İki stil de var bu Safkan'ın. Ne yapacağını yarın yarış içerisinde göreceğiz. Yine yarın burada bir sürpriz çıkma ihtimalini düşündüğümden altı numaralı Asil Tutku son yarışında altmış kiloyken Kocaeli'ndeydi. Yarışı e, çok rahat kazandı. Yani çok çok rahat kazandı. Eğer yarın ön tarafa bir isim gidecekse bu isim de altı numaralı Asil Tutku olacak ki tercihli start çekmesinden de anlıyoruz ki Safkan yarın ön tarafta hemen yerini alacak. Ee, büyük ihtimalle de King Ranger falan bunu tahmin ettiğinden büyük ihtimalle ekipte bekler diye düşünüyorum ben elli kiloyla. Yine Jakaboy bence sınıf atladı. Ee, kitapçıların atıydı. Yener Gelişken aldı. Bu apranti kardeşimizle de güzel bir uyum yakaladı. Bir yarışta kazandı. Ee, yarın yine ben üçüncü isim olarak da Jakaboy'u değerlendireceğim. Burada tabii e, ben bütçemi aşmamak adına dokuz, altı ve yedi benim için yeterli burada. Ama yeri olanlarda Gonzalo'yu, Gasşat'ı, yine e, Leader Frankie'yi değerlendirebilirler arkadaşlar. Ama benim kendi nacizane fikrim bu koşuda e, dokuz King Ranger büyük bir sürpriz yapabilir. Yine altı numaralı Asil Tutku da bence sürpriz yapmaya çok açık. Mertcan Çelik var ve Jacobo'yu da burada sürprize çok çok müsait bir yarış. Yarın hiç favori de gelmeyebilir arkadaşlar. Öyle bir yarış günde olabilir. Dikkat edin. Onu da söyleyeyim. Sıralamam da dokuz, altı, yedi. Yeterli küçük kuponlara. Büyük oynayanlara da beş, dört ve bir şeklinde olacak benim sıralamam. Geldik günün son ayağına, şart dört dişilere ait bir yarış ve bu safkanlar dönüp dönüp birbirlerini geçen isimler, bir gün biri kazanıyor, bir gün biri kazanıyor. Tabi bu isimlerin hepsi değil. Bunların içinde Kaysberg temsilcileri var. Ayrıyeten handikapı yüksek isimler var. Bunlar kim? Subike. Mesela Vedat Abiş'in tercihi var. altı kere binmiş, bir kere kazanmış. Neden olmasın? Yarın benim düşüneceğim ilk isim olacak. yedi numaralı Lucia. Bu safkan da e, son katıldığı yarışların hepsinde iyi koştu ve dişi yarışı bekliyor. Ulu Arat son yarışında müthiş koştu. bin üç yüzünü bir yirmi beş içerisinde koştu ki inanılmaz bir yarıştı. O gün Duman'a geçildi arkadaşlar. Üçüncü olduğu yarışında önündeki isim Duman. Yine on numaralı Tek Aşkım.
Yani yarın bu safkan da daha önce bu gruplarda yani daha kaç yarıştır yarış kazanmıyor yani. Yarın yarışa gidecek bu isimde. E, yazmadan olmaz. E, günün son ayağına gelmişiz. Burada da yatmayalım diye. Buraya da bir numaralı Canım Çıtır'ı da ekleyeceğim. Dizdarım da aslında bu koşuda olur. Şimdi seksen dört handikap var ama ben şu galop olayını anlayamadım. Birinci aydan sonra tek bir galopla buraya giriyor. Hani çok da beğenemedim ama tabii ki e, yeri olan da neden olmasın. Son en nihayetinde e, bu isim de sürpriz, yani bu isim de seksen dört handikaplı bir isim. Yarın bir patlama yapar, bir değişiklik yapar. Son ayağa gelmiş altılıyı yatırır. O yüzden de e, burada sıralamam da iki Subike, daha sonra yedi, on, on bir yeterli. Fakat yeri olanlar, e, daha da at yazabilecek olanlar altı ve biri de Canım Çıtır'da değerlendirebilir. Yani için yorumlarım bu kadar. Ee, dediğim gibi biraz fevri bir yorum oldu. Ee, Vural Bey'in de yorumları çok değerli. Ben çok beğendim. Benimki sadece günün bombalı bir kupon olarak düşünün. Çok sürpriz yapmaya müsait bir kupon olarak düşünün. Öyle değerlendirin. Hepinize iyi akşamlar. Yarın için de başarılar arkadaşlar.